Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlara selamlar, sevgiler. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, bugün yine harika bir tığ işi modelle karşınızdayım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi her türlü projenizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz, bluzlar olur, masa örtüsü olur, perde olur, çanta olur. Bakın ne isterseniz yapabileceğiniz çok güzel bir model ve yapımı son derece kolay. İp olarak Kartopu Lotus Lüks kullandım. Tığ olarak ise şöyle iki milimlik bir tığ kullandım arkadaşlarım. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Evet, şimdi zincirlerimizi on ikinin katları artı altı şeklinde çekiyoruz arkadaşlar. Toplamda kırk iki tane zincir çektim arkadaşlarım. on iki, on iki, on iki artı altı şeklinde. Şimdi bakın şu son kısma tırnağımı koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Üstüne alıyorum ve koyduğum yerin hemen bir yanına geliyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Şöyle üstüne alıyorum. Bakın bir tane zincir atlayıp diğerine geçiyorum. İkili trabzan. Bir zincir, bir atlıyorum. Buraya geliyoruz. İkili trabzan. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkili trabzan. Bu şekilde kafesler yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Bakın. Şöyle alt kısım komple baştan sona kadar şöyle kafeslerden oluşacak. Şimdi bu bir sırayı yapalım sona kadar, sonda görüşelim.
Hı, şöyle daha iyi oldu. Yukarı çıkarken toplam altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın gevşek gevşek çektim. Çok sıkmadım. Şimdi burada iki tane sardım. Buradan bir, iki, üçüncüye geliyorum. Şöyle aldım, beklettim. Tekrar aldım. Yanına geliyorum. Beklettim. Tekrar bir yanına gel, geldim. Beklettim. Bakın şöyle. Tekrar ip aldım. Bu sefer şuraya. Şimdi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde çıktım. Şimdi burada e, bir tane zincir çekiyoruz. İki kez sarıyoruz. Bakın bir, iki. Buraya geliyorum. Buradan bir, bir, tekrar bir. Toplamda bakın üç tane oldu, görüyor musunuz? Tekrar üstüne alıyorum. Bu sefer yine diğer kafesin hemen üstüne gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle. Tekrar bir zincir, iki kez sardım. Şöyle alıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar aldım. Bu sefer geliyorum şuraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak gördünüz mü? Böyle bir görüntü. Şimdi beş zincir çekiyoruz.
beş kez sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Bak geliyorum burada. bir, iki, üçüncü kafesin buraya girip bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere de çıkıyorum. Bak arada bir, iki, üç tane kafes var. Bu şekilde. Şimdi tekrar bir zincir, iki defa sarıyorum, geliyorum. Şu bir taneyi atlıyorum, ikinciye giriyorum. Bir, beklettim. Tekrar aldım. iki, üç. Tekrar üstüne aldım. Bu sefer buraya alta iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir, iki tane sardım. Şuraya geliyorum. Örmesi de çok zevkli bir model. Çok da hızlı ilerliyor bu. Bak tekrar aldım. Bu sefer alta iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki oldu. üç tane olacak. Bir daha yapıyorum. Bir zincir. İki kez sardım.
Evet. Gördünüz mü? Yine bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar beş zincir. beş kez sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Geliyorum. Alta gelin bak şimdi. bir, iki, üçüncü kafesin buraya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekiyorum. İki defa sarıyorum. Ve burada bir değil, ikinciye giriyorum. bir, iki, üç. Tekrar üstüne aldım. üç taneden sonra bakın alttaki kafese bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen burada yaptığım gibi şu iki taneyi daha yapacağız. Yapalım beraber. Bir zincir, iki sardım. Evet, bu üçüncü oldu bakın. bir, iki, üç. Tekrar buraya, tekrar bir zincir, iki kez sarıyorum. Aynı şekilde yine bir, üç, dört, beş, altı. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Alta geliyorum. bir, iki, üç. Buraya giriyorum bakın. Tam buraya giriyorum.
altı kere de çıktım. Bir zincir yaptım. Burada bir değil, ikinciye giriyorum. Ve aynı şekilde diğerlerine yaptığım gibi devam ediyorum. Evet, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, aynı şekilde şuradaki gibi buraya da iki sıra daha yapalım, bitirelim. Evet, bir, iki, üç sıra yaptım. Şu bir tane e, kutuyu ben fazladan yapmışım arkadaşlar. Böyle bu şekilde olacak. Bakın, başlangıç ve bitiş. Şimdi bir üste çıktığımızda, evet, bir üste çıkarken beş tane zincir çekiyoruz. Çeviriyorum. Yine şuradaki gibi kafesler yapacağız. Bakın yapacağımız yerlerde belli zaten. Tekrar bir zincir sıkmayın. Gevşek yapın. Yine buraya bir zincir, bir zincir, bir zincir, bir zincir. Bak buraya yine bir, iki, üç tane olacak. Gördünüz mü? üç buraya, üç buraya şeklinde aynı kafesleri tekrar yapacağız. Bir zincir. Buralarda zaten belli bakın. Bir zincir hemen. Daha önce yaptığımız sıradan. Şimdi şu zincirin üstüne de üç tane olacak. Bir zincir çekiyoruz. Hemen şöyle bir tane atlayıp bir zincir, bir zincir. Böyle gördüğünüz gibi üç, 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 üç şeklinde sona kadar gideceğiz. Bitirelim burayı.
Evet, gördüğünüz gibi her birinin üstüne yine aynı şekilde şuradaki kafesleri aynı sayıyla yapıyoruz arkadaşlar. Ee, tekrar yukarı çıkarken bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. iki tane sarıyorum. Buradan bir, iki, üçüncüye giriyorum. Şöyle. Tekrar bir yana geçiyoruz. Bekletiyorum. Tekrar bir yana geçiyorum. Beklettim. üç tane olacak. Bakın bir, iki, üç. Üstüne aldım. Hemen ilk kafese tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar başladık arkadaşlar. Bir zincir, iki defa sarıyorum. Bak. bir, iki ve üç. Tekrar buraya. Bir zincir, iki sardım. Evet, bir, iki, üç. Şimdi bak böyle. Yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. beş kez sarıyorum. Yine geliyorum buraya. bir, iki, üçüncünün hemen şuraya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir zincir, iki defa sarıyorum. Bakın burada bir değil ikinciye giriyorum. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördünüz mü? Bu şekilde bir zincir, iki sardım. Hep aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Burada üç tane aldıktan sonra alta iniyorum. altı kere de çıkıyoruz. Tekrar bak, bir zincir, iki sardım. Aynen bu şekilde birbirini tekrarlayan bir model arkadaşlarım. Son derece basit. Evet, altı kere de çıktım yine. Gördünüz mü? Tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Geliyorum tam buraya. Giriyorum ve aynı işlemlere devam ediyorum. Bakın. Aynı şeyleri tekrar yapacağız. Bu sıra bittikten sonra da üzerine şuradaki gibi tekrar kafeslerimizi koyacağız. Ve bakın aynı işlemleri tekrarladığımızda böyle bir model karşımıza çıkıyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar, anlaşıldığını düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.